Merhabalar, Ringin Ritmi'ne hoş geldiniz. My G M'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım. En son nerede kalmıştık? Kısa bir özet diyelim. Ee, Randy Orton sakatlanmıştı. Şuradan roster'ı da görüntüleyip söyleyelim. En son Randy Orton e, dokuz hafta gibi bir süre sakatlanmıştı ve bu çok kötü bir haber yani. Onun dışında Mark Henry'den bir canavar çıkmıştı. dörtte dört gidiyor kendisi. Undertaker'ı yendi. C M Punk'ı, hani şampiyon C M Punk'ı bir iki üç kere yendi. Ee, onun dışında Sandman ve Kane arasında bir düşmanlık başladı. Şu şekil. Ee, bir düşmanlık başlattık ve Sandman heel turn yaptı. Ee, ve Judgment Day pay-per-view'una geldik. Bakalım kemer maçları nasıl sonuçlanacak? Yani bakalım, bu arada ratinglere baktık mı bilmiyorum. Şöyle bir bakacağım. üç üç, gördüğünüz üzere herkes üç üç yapmış. Şöyle bir geçelim Judgment Day'e bakalım. Kemer maçlarını bu arada e, izleyeceğiz. Yani oynamayacağım ama izleyeceğiz neler olacağını. Evet, geldik. Full bize ait show bu arada. Evet, şimdi açılış maçına bir Cruiserweight kemeri maçı koymak istiyorum ben. Ee, nasıl bir maç koyabiliriz? Ya aslında bir şey değil mi? Bu kemer için bir triple threat maç yapılabilir ya. Hmm. Öyle mi yapsak? Mesela bir T L C olabilir. T L C yapalım mesela. Şimdi şampiyonumuz Johnny Nitro'ydu bizim. Aynen. Johnny Nitro kimle karşılaşsın? M V P'yi koyacaktım. Ha, zaten M V P karşısında. Tamam, M V P'ye biraz push. Ya yine mi aynı şey ya? Oo, hep de bunu çıkarıyor önümüze. O zaman Gregory Helms yani. Yapacak bir şey yok. Ee, buraya nasıl bir maç? Jeff Hardy Edge maçı koyacağız gene. Kesinlikle bu maç iyi oluyor yani. Bu ikisinin maçları her zaman sağlam oluyor. Ee, buraya bir Hell in a Cell maçı ekleyeceğim. Undertaker M V P. Bak, bu ilginç bir maç. Sonra e, buradaki maç kim kaldı elimizde? Ha, United States kemeri tabii ki. Yapacağız o maçı. Şuradan United States kemeri. Bu maçı özellikle Sandman'in isteği üzerine hardcore yapacağız. Tam Sandman'lik bir maç. Bakacağız. Ve main event. Açıkçası benim en çok merak ettiğim maç. E, World Heavyweight kemeri için C M Punk'la Mark Henry. Evet. Bakalım Mark Henry bu kadar dominant gidişini bir kemerle taçlandırabilecek mi? Ben şahsen çok merak ediyorum. Ee, bakalım. Onaylıyoruz. Şimdi her maçı izlemeyeceğim. Öncelikle mesela Nitro Gregory Helms maçını bir başlatalım.
Nitro, Johnny Nitro kemerini korudu. Jeff Hardy Edge maçı. Jeff Hardy kazandı. Undertaker M V P Hell in a Cell. M V P Undertaker'ı mağlup etti. Hell in a Cell maçında bir de. Bu çok büyük bir şey. Evet. İlk izleyeceğimiz maç Sandman ve Kane maçı olacak. Bu maçı izleyeceğim. Merak ediyorum nasıl bir, kimin kazanacağını. Çünkü sonuçta United States kemeri, yani Midcard kemeri önemli. Ve açık söyleyeyim, Sandman'in kazanması benim işime gelir. Açık söyleyeyim. Evet. Maçımız başlıyor. Ama SmackDown arenasındayız.
Following contest is a hardcore match.
Allah Allah. Spikeri keşke kıssaydım ya.
On the way to the ring, the Sandman.
Sandman geliyor. Of of. Evet. Şimdi United States şampiyonumuz Kane geliyor.
And the opponent, weighing three hundred twenty-six pounds, Kane.
Bakalım ne olacak. Kane kemerini düzgün bir şekilde koruyabilecek mi Sandman'e karşı? Abi şimdi Sandman de manyak bu arada ha. Ya alır mı alır, belli olmaz Sandman'in. Psikopat adamın teki sonuçta. Ama Kane de psikopat. Güzel bir maç, güzel. <laughs> Bakalım. Duruma göre belki feud uzayacak, belli olmaz. Evet, maç başlıyor. Bakalım kim kazanacak? Evet, başladı. Direkt ring dışında başladı maç.
If anyone else started their workday with a beer the way Sandman does, he'd be fired on the spot.
Of.
Well, what can I say, partner? That's E C W for you.
These superstars have been giving it everything they've got all night. Wow, what a shot!
Kane'den bir çekiş darbesi daha.
That sledgehammer will mess you up, but good.
And I can't imagine how anyone
Ya şu ayarlara şey koymaları lazımdı ya. Neyse, yok.
could come back from something like that.
Talk about superstars who don't have an ounce of quit between them. You're looking at them right here.
And that's a potentially dangerous mindset to be in.
Adamlar bug'a girdi ha.
If you're too proud to realize that you're in trouble, you might wind up risking your career for a single match.
Bak Kane takıldı orada. Hayda.
Hey, you gotta be in there every single match and be willing to do whatever it takes.
Adam bug'a girdi ya.
You'd know that if you actually ever step between those ropes.
Heh, geldi, tamam.
I don't have to have been in a match to realize that jeopardizing my future for the sake of one match is incredibly short-sighted.
Umarım böyle çok olmaz ya. Bug'a girmez adam yani.
You know, I'm gonna replace you with somebody who actually knows what they're talking about.
Oğlum kapışsanıza. Adamlar kapışmıyor, birbirlerini izliyorlar ya.
Maybe Carlito. He might be a little tough to understand sometimes, but at least he knows what it's like to wrestle a match. These fans have got something they want to share with us.
That's their right. They paid for their tickets after all.
Oğlum adamlar sadece birbirlerine bakıyorlar ya.
I think these superstars
Ben girebilir miyim maça? Ben müdahale edeceğim en sonunda ha. Ha, yapamıyoruz.
are gonna keep it up until they've got literally nothing left to give.
Dur bakalım, en kötü simüle edeceğiz abi. Bunlar böyle mal gibi dövüşüyor yani.
And that's the attitude you have to take to win. You know that your opponent isn't going to hold anything back, and you
Sandman çık oradan. Sandman gene bug'a girdi. Yani maçtan bilerek çıktım. Çünkü ikili gerçekten yani maçın türünden midir bilmiyorum. Kemeri almak için böyle sürekli bug'a giriyorlar ve ringin için, içine hiç girmediler. Ve ben de sıkıldım şahsen. Yani böyle gitmez. Ze-, seyir zevki olmaz bir kere. O yüzden bunların maçını direkt simüle edeceğim. Dayanamadım yani, sinirlendim. Kane de kemerini korudu zaten. Şimdi C M Punk, Mark Henry main event'teler. Şimdi ben bunu oynasam mı acaba ya? Şuradan maçın kurallarında bir bakayım. Şu eksik bir şey var mı? Yok. Tamam. Ee, simüle etmeyeceğim. İzleyeceğim bu maçı. İzleyelim ya. Herhalde kötü. Ya son, bu normal maç sonuçta. Dışarıda olmayacaklar. Maksat ringin içinde durmaları yani. Kane ile Sandman ringin dışında mal mal takıldılar yani. O yüzden bu maçı direkt izliyoruz. Evet. Main event'teyiz. World Heavyweight şampiyonumuz C M Punk geliyor.
The following contest is scheduled for one fall.
Bakalım kemerini koruyacak mı?
On the way to the ring, from Chicago, Illinois, weighing in,
Evet. Ve Hall of Pain Mark Henry geliyor. Biz, benim için Hall of Pain mükemmel be.
and the opponent, from Silsbee, Texas, weighing in at three hundred eighty pounds, the world's strongest man, Mark Henry.
Mark Henry yani son iki haftadır üç haftadır inanılmaz dominant gidiyor ve kemer şansını çoktan hak etti. Çoktan hak etti. Bir de hakkını yedik adamın. O yüzden bu kemer maçı onun için çok önemli. Bakalım kemeri alabilecek mi C M Punk'a karşı? Evet, başlıyoruz. Evet, C M Punk gene G T S, hemen G T S yapıyormuş değil mi?
You know, there's such a thing as playing to the crowd too much, and that's what I'm seeing here.
I disagree.
Bakalım.
He's wrestled this match his way all along, and now we see it paying off.
Şahsen Mark Henry'yi tutuyorum bu arada. Yalan olmasın.
Wrestling match, not a popularity contest.
C M Punk inatla sırtını almaya çalışıyor.
We've seen this before. He's been wrestling his style of match, and he's coming up on a big payoff. What a reversal.
Of. C M Punk ringin dışına gitti.
I've said it before, and I'll say it again. Nothing costs you a match quicker than overconfidence.
One. What are you talking about? I see a dominant superstar who's rallying this capacity crowd behind him.
Aha.
Look at this. That's an old school move right there.
Aha, Mark Henry kafasını koparacak C M Punk'ın.
A sharp chop to the chest like that can knock the wind right out of you.
Four.
Ha şöyle hareketli bir maç izleyelim ya. Sonunda.
That was a textbook reversal.
It sounds like this capacity crowd has something on their minds.
Oo, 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 Mark Henry çok şeye bağladı.
Yeah, and ten thousand paying customers can't be wrong. I think these superstars are gonna keep it up until they've got literally nothing left to give.
And that's the attitude you have to take to win. You know that your opponent isn't going to hold anything back, and you can't afford to either.
Evet, Mark Henry'nin finisher'ı geldi.
I'd love to know where you're coming up with this stuff, 'cause it sure ain't from personal experience.
Oo, submission bağladı C M Punk'a.
Calling this match, that's for sure.
Oo, oo. Mark Henry şeyini açtı aynen. Rampage'ini açtı galiba. Şu an çok dominant gidiyor.
It's so great seeing these superstars in competition here tonight. I had a feeling they're gonna wind up against each other sooner or later.
Of. Of of of.
There were times when it seemed like it wasn't going to happen, but I can't tell you how glad I am that it did.
C M Punk feci mahvoldu bu arada ya.
That's for sure. You know, anytime you throw these kind of combustible elements into a match, you're guaranteed a great show.
And that's exactly what we're seeing here tonight.
Instead of pandering to the fans, you should really keep your head in the match.
Of.
Come on. Oh, my. Look at the blood just pouring down his face.
Ha ha! I love it when these superstars just go in there and beat the living hell out of each other.
I don't know that I'd agree with that. I hate to see a superstar risk a serious injury like this.
O C M Punk'ın kanadı bu arada. Mark Henry gene şeyini açtı.
No superstar in the locker room can afford to ignore the W W E fans.
Rampage'ini açtı. Rampage mi adı bilmiyorum da.
You're right about that. Without the fans, we'd all be out of a job.
Evet, Mark Henry pin'e giderse kazanabilir.
These superstars have been giving it everything they've got all night.
Oho.
They sure have. And that's where the superb conditioning of the W W E superstars comes into play.
Submission bağladı. Bitirecek mi?
Yeah, you're not gonna win a match if you're blown up two minutes into it.
You can say that again. I've seen matches won and lost simply because one superstar was able to outlast their opponent.
Hop hop hop. Arkadaki seyircilerin görüntüleri bozuluyor. Ne oluyor ya?
This capacity crowd is certainly getting its money's worth here tonight.
And it's a good thing, too. If they're not buying tickets, we're not getting paychecks.
Well, I don't think we'll have to worry about selling tickets.
Credit for truth and action.
This superstar is all fired up, and so is this capacity crowd.
Mark Henry finisher'ı vurursa alır.
Yeah, well, one mistake and we're gonna see that.
Aa, pin'e gitti.
He's going for the pin.
Bitti. Mark Henry yeni şampiyon. Mark Henry World Heavyweight kemerini aldı.
Seeing a match like this makes me...
Woo! Hall of Fame Mark Henry dediğimde, ilk bölümde ben Hall of Fame Mark Henry geldi dediğimde kimse bana inanmamıştı.
Mark Henry yeni World Heavyweight şampiyonu.
Here's your winner, the world's strongest man, Mark Henry.
Vay be. Vallahi Mark Henry aldı lan kemeri. Wow. Vallahi bir şey diyeceğim. Hak etti. Ben açık söyleyeyim, Mark Henry'nin kazanmasını istiyordum ve Mark Henry hak etti. Adam yani C M Punk'ı üç defa falan yendi. Undertaker'ı yendi. Yani Mark Henry yeni şampiyon. Hayırlı uğurlu olsun. Çok ilginç bir sonuç oldu yani. Telefon çaldı. Oğlum bu şaka mı? Mark Henry sakatlanmış. dört hafta. Oğlum adam kemeri aldı lan daha yeni. Yalnız bir ayda iki sakat verdik ha. Bunu çözmemiz lazım. Bunun nedeni de şu yani. Bakın şurada Fatigue yazıyor. O yorgunluk demek. Mesela bakın Johnny Nitro da acayip yorgun şu an. Mark Henry ölmüş yani. Hmm, bu biraz kötü oldu. Ne yapacağız o zaman? Şey yapacağız. dört hafta. dört hafta çok büyük bir zaman ya. Yani C M Punk'ın morali bozuk bu arada. Niye bozuk bakacağız ona. Ee, yani dört hafta, sekiz hafta. Ya Mark Henry'nin aşırı bir problemi yok. Randy Orton direkt hani aksiyondan uzak duracak. Onun dışında bir sorun yok. Hmm. Bizim acil bir şey yapmamız lazım. Punk'ın sorunu neymiş? Üst üste kaybetmek benim e, moralim bozdu diyor. C M Punk kaybetmeseydin yani. Benim problemim değil bu. Hmm, ne yapacağız şimdi? Şimdi bizim düşmanlık bitti mi? Yok, hala devam ediyor. Ee, nasıl bir şey yapabiliriz? Şu an hemen hızlıca bir şey üretmemiz lazım. Bu arada show'un ratingi de güzel bu arada. Güzel almışız show'un ratingini. Neyse. Ee, gidelim. Dur bakalım bir şeyler yapacağız. Mesela şu training exercise ne oluyor? Morning activity. Stamina exercise desek mesela. Mark Henry'e mi çalıştır? Johnny Nitro'ya mesela çalıştırsam ne olur ki? Bilmediğim şeyi yapmak istemiyorum ya. Aa bak bunları bilmiyordum bu arada ama bunlar paraya mal oluyor. Neyse. Bir şey yapalım. Şimdi ben yavaş yavaş M V P'yi biraz pushlamak istiyorum. Madem hazır çok sakat var. Bari diğer adamları ön plana çıkaralım. En mantıklısı bu. Mesela Gregory Helms da aynı şekilde. Şimdi mesela e, Brand Invasion'ı Gregory Helms'e vereceğim.
Fena değil. Bakın güzel getirdi. Hani o adamları da e, yavaş yavaş işlemek gerekiyor. Şu promotion'ı Jeff Hardy'ye verelim. Bir yandan bu adamları da unutmayalım. Tamam. Ee, sonra photoshoot değil de şu trophy date'i bir de Mark Henry'e vereyim. Tamam. Yavaş yavaş bunları düzeltiyoruz. Mesela şimdi şöyle bir bakalım güncel duruma. Mesela Johnny Nitro hala yorgun. Nasıl bir şey yapacağız? Mickie James, Undertaker falan. Hmm. Biraz zor durumdayız şu an ya. Bilemedim valla. Durun bakalım, bir şey üreteceğiz yani. Şimdi trade yoluna gitsek. Mickie James'i vereyim, William Regal'ı verin bana. Aa, kabul. Güzel. Tamam. Kadroya yeni adam William Regal'ı aldık. Nice. Ben okeyim. Mickie James'i kullanmıyoruz zaten. Kadın şampiyonluğu olsa kullanırdık. William Regal en azından. Rahat rahat maça çıkartabileceğiz yani. Tamam. Okeyim ben. Hiç sorun yok. Şuradan yeni hikaye yazarları var mı? Ha, varmış bak. Ya bana beş yıldız lazım ya. sekiz yüz yirmi sekiz bin paramız var. Dur bakalım, yeni bir şova gidelim bakayım ne yapacağız ya. Hiçbir fikrim yok bu arada ha. Şimdi açılış maçına M V P Sandman koyacağım. M V P sen de artık kazan ya. Johnny Nitro. Jeff Hardy okeydi şu an. Jeff Hardy'yi kullanalım. Jeff Hardy C M Punk maçı ha. Yok yok, şöyle yapalım. William Regal. Johnny Nitro. Johnny Nitro'yu bu hafta dinlendirebiliriz ya. Dur bakayım. Jeff William Regal ya. Gel. Şimdi promo olarak Mark Henry'e promo kestirtelim. Mark Henry'nin şeye bak. Uf. İkinci maç. Kane, Gregory Helms diyeceğim. Ya bu haftayı geçiştirmemiz lazım bir şekilde. Yoksa sıkıntı olacak. Mesela Undertaker'ın falan da sıkıntı şu an.
Edge ile Johnny Nitro. Buraya da bir promo ekleyelim. Mark Henry. İyice Mark Henry'yi şeylere kullandık. Şimdi kim kaldı geriye? Edge'i kullandık. Nitro maçına. C M Punk Kane maçı mı yapalım? Yani C M Punk'ın karşısına biri lazım. Undertaker gibi duruyor yani. Tamam. Yazdık şovu bakalım. Sandman kazandı. Regal kazandı. İlginç. Gregory Helms Kane'i yendi. Edge Nitro yendi. C M Punk da Undertaker yendi. Tamam. Şimdi bakayım. Johnny Nitro. Bu fatigue'ları düşürmek için, yani yorgunlukları düşürmek için acaba şey mi yaptırmamız lazım ya? Dur bakayım, bu arada ratinglere de bakalım. Raw dört. üç buçuk pardon. Biz kaç? üç. Yani geçiş şovuydu zaten. Çok şey yapmaya gerek yok. Şimdi e, trade deneyeceğim ben gene. William Regal. Tamam bak vereyim sana. Chris Masters'ı alabilirim bak aslında. Dene bakalım. Böyle böyle çevireceğim gibi duruyor. Declined. Bu coach benim çok sinirimi bozdu ha. Bu coach var ya coach. Hiçbir şey vermiyor bize. Neyse. William Regal. Ya aslında benim bir şey denemek istiyorum ben ya. Mesela şunu yapsak. Ya mesela yani verir mi acaba? Yanına bir de Snitsky'yi ver ya. Hocam nasıl teklif? Verelim ya. Denes, deneyelim bakayım ya. Merak ettim ya. Kabul. Ohoho! Rey Mysterio geldi. Regal, Gregory Helms, Sandman gitti. Rey Mysterio, Snitsky geldi. Haydi bakalım. Yani fena değil. Abi roster'ı kuvvetlendirelim ya. Yani sorun yok. Rey Mysterio, Snitsky. Fena değil. Bence okey yani. Kadroya adam lazım abi. Yani eksik var çok. O zaman ee, madem o da geldi. Valla güzel. Ben beğendim yani. Şu trophy date'i bir daha Undertaker'a vereyim.
Lan istemeden şeyi aldık lan. Rey Mysterio'yu aldık. Şöyle bir şey deneyelim. Şimdi deniyorum ben sürekli. Rey Mysterio bu arada denemek için yolladım. Hani kabul etmezler diye düşündüm. Kabul etti adamlar. Mesela Rey Mysterio, John Cena. Ne diyorsunuz? Declined. Ah be. Ulan olsaydı var ya John Cena. Of. Taş gibi olurdu taş. Tamam, böyle devam edelim ya. Rey Mysterio'yu kullanırız. İlla ki kullanırız yani. Tekrardan şunları yapalım. Autograph signing. Ulan Mark Henry'e verdik gidip ya. Yanlışlıkla Mark Henry'e tıkladım. Geldik yeni şova. Şimdi ee, normal maç. Johnny Nitro M V P Cruiserweight kemerine. Hocam şunu deyip deyip durma ya. Vallahi yani ha. Oğlum ben kimi koyacağım bu adamın karşısına? Snitsky al. Oho. Rey Mysterio koyduk adamın karşısına ya. Randy Orton'a vereyim şunu. Onun dışında ya Mark Henry'den kemeri alalım mı ya? Ya kötü oldu onun sakatlanması. Bayağı kötü oldu yani. Jeff Hardy Snitsky. Tamam. Bu da güzel. Ee, ikinci maç Kane M V P yaptık. Johnny Nitro'yu verdik. C M Punk kaldı boşta. Undertaker. Bir de Edge. Hmm. Ya direkt main event'e bir triple threat ekleyelim. Olsun bitsin ya. Dur. Edge var bir de. Şuraya da promo ekleyelim gene.
Ya buraya adam kalmadı maalesef. Tamam. Confirm. Rey Mysterio yeni Cruiserweight şampiyonu. Bu iyi oldu. Nitro'yu United States'e göndermeyi düşünüyordum. Rey Mysterio Cruiserweight şampiyonu. Kane M V P'yi yendi. Jeff Hardy Snitsky'yi yendi. Finalde de C M Punk kazandı. M V P title shot istiyor. Tamam. Haftaya main event'te M V P versus. Kane ladder maçı. Direkt planladım. Hop dur. Ne bu? Ben bulunmadım ki yeni trade şeyinde. Her şey diyor, yeni yaptın herhalde diyor, o yüzden. Hocam John Cena be. Declined. Tamam, bir süre böyle idare edeceğiz o zaman. Çünkü daha Randy Orton'la Mark Henry sakat. Onlar geldi mi bir tık rahatlayacağız. Yani bir tık rahatlayacağız. O zaman bu bölümü de böyle sonlandıralım. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Şu an biraz zor durumdayız ama kadromuza Rey Mysterio'yu kattık. O önemli bir şey bence. Kullanacağız onu. Şimdi sıradaki planım e, Mark Henry zaten şampiyon şu an. Ki popülaritesi doksan dokuz şu an Mark Henry'nin. İnanılmaz iyi gidiyor. Sakatlığı dört hafta. İdare edeceğiz bir şekilde. M V P'ye kemer şansı vereceğiz. Bakalım kazanacak mı? Mark Henry'nin karşısına rakip arayacağız. Planım e, Triple Threat bir feud başlatıp Undertaker'ı feud'a dahil etmek olacak. Ama göreceğiz. Bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.